İnsan vücudunda haddinden fazla hastalığa sebebiyet veren masum bildiğimiz sivrisineklerin insan vücuduna olumsuz etkilerini dilerseniz hep beraber izleyelim. Siyah sivrisineklerin ısırmasıyla bulaşabilen ve insan vücudunda 15 yıla kadar yaşayabilen bir parazittir. Kurbanını içten içe yiyerek 50 cm uzunluğa kadar büyüyen ve bu esnada deri altında serbestçe dolaşarak dayanılmaz ağrılara sebep olan bu parazitin doğurduğu yavrular kısa bir süre içinde gözde keratite ve bunun sonucunda kalıcı körlüğe neden olur. Sivrisinekler yoluyla bulaşan ve kişinin vücudunda yaklaşık bir yıl gezdikten sonra yeterli olgunluğa erişen bu parazit lenf damarlarında iltihaba, tıkanmalara ve felce sebep olur. Damarlarındaki kan akışı bozulan insanların vücutlarında anormal büyümeler ve korkunç fil hastalığı görülür. Ortalama 5 cm olan bu parazit kurbanının kalın bağırsaklarında parazitlenerek başlangıçta ishal, kusma ve kansızlığa, daha sonraları ise ağır enfeksiyonlar eşliğinde rektum prolapsusuna yani kalın bağırsağın anüsten dışarı fırlamasına yol açar. Taşıyıcı sineğin ısırmasıyla yerleştikleri insanın derisinin altında hareket etmeye başlar ve şiddetli şişliklere yol açar. Yeteri kadar olgunlaştığında insanın yüzüne de ulaşmış olur ve göz sıvısına girdikten sonra korneaya yerleşir. Kirli sular ve temizlenmemiş yiyecekler yoluyla kurbanlarının bağırsaklarına yerleşir. Kişilerin yedikleriyle beslenerek 35 santimetreye kadar büyüyebilirler ve zayıflığa, kansızlığa ve şiddetli karın ağrılarına yol açarlar. Bu parazite uzun süreli maruz kalınca akciğer iltihabı gibi enfeksiyonlar ve ağır organ hastalıkları görülebilir. Çeçe sineklerinin sokmasıyla bulaşan bu parazit türü kana karıştığı ilk zamanlarda ateş, eklem ağrısı, baş ağrısı, şaşkınlık ve dalgınlığa sebep olur. Aradan geçen birkaç ay içinde sinir sistemine zarar verir ve tedavisi olmayan ölümcül uyku hastalığına yol açar.
Başkalaşım geçirecek olan larvalarını insanların derisinin altına yerleştirir. Hayvanların vücutlarına da bulaşabilen bu larvalar canlıların etleriyle, kaslarıyla ve beyinleriyle beslenirler. Kurban bu durumu hisseder ve hatta vücudunda gezinen kurtçukları işitebilir ama ölüm kaçınılmazdır.